Kıymetli hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz 5 yıl içerisinde gerçekten çok önemli projelere, önemli hizmet başarılarına imza atmanın mutluluğunu yaşamaktayız. İnşallah yeni dönemde de sizlerin karşısında yeni projelerle, güzel projelerle olacağız. Bu bağlamda sosyal belediyecilik anlayışı gereğince bizler Halfeti Belediyesi olarak aile destek projesi kapsamında ihtiyaç sahibi ailelerimizin hesaplarına 3000 TL destekte bulunmayı düşünüyoruz. Bu aile destek projesi kapsamında özellikle vatandaşlarımızın barınma, eğitim, ısınma ve gıda ihtiyaçlarının karşılanmasıyla alakalı olarak her ay hesaplarına 3000 TL yatırmayı planlıyoruz. Bu proje kapsamında ayrıca özellikle malum yaşlılarımız, büyüklerimiz, bizim ulu çınarlarımız, Allah onların eksikliğini vermesin. Özellikle 60 yaş üstü yaşlılarımızla alakalı olarak yine diğer taraftan özel çocuklarımızla, engelli bireylerimizle alakalı olarak bu desteklerimizi yapmayı planlıyoruz. Ayrıca tüm Halfeti'li olan üniversite öğrencilerimize her ay 1000 TL yardım yapmayı planlıyoruz. Bunlarla alakalı yeni bir belediyemizde birim oluşturacağız ve bu yaptığımız desteklerle birlikte hem hemşehrilerimiz arasındaki gelir farklılığından kaynaklanan problemleri en aza indireceğiz ve sosyal belediyecilik anlayışı gereği hemşehrilerimizin tüm ihtiyaçlarının karşılanması için onların yanında olmaya devam edeceğiz. Projemizle alakalı da başvurularımızı Halfeti Belediyesi binasının karşısındaki irtibat büromuzda belediye çalışanlarımız alacaklar. Akabinde saha çalışmalarımız olacak ve en kısa zamanda Mart ayı içerisinde bu projemize başlamış ve bu anlamda desteklerimizi sağlamış olacağız. Biz daha önceki dönemde birlikte başarmıştık, birlikte yola çıkmıştık. İnşallah bundan sonra bir ay sonrasındaki dönemde de birlikte başaracağız ve Halfeti'nin geleceğini birlikte inşa edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Projemizin de şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.